Depresyon tedavi edilebilen bir durumdur ve kendinizi daha iyi hissetmek için yapabileceğiniz birçok şey vardır. Ancak bu konuda tek başına mücadele etmek yerine bir uzmandan yardım almak önemlidir. Depresyonla başa çıkmak için yapabileceğiniz bazı şeyler. Profesyonel yardım alın. Bir psikolog veya psikiyatr sizin için en uygun tedavi yöntemini belirleyebilir. Düzenli uyku. Yeterli ve kaliteli uyku, ruh halinizi olumlu yönde etkiler. Sağlıklı beslenme. Dengeli beslenmek, enerji seviyenizi yükseltir ve genel sağlığınızı iyileştirir. Düzenli egzersiz. Egzersiz, endorfin salgılanmasını sağlayarak ruh halinizi iyileştirir. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirin. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, yalnızlık hissini azaltır. Yeni hobiler edinin. Yeni şeyler öğrenmek ve ilgi alanlarınızı keşfetmek sizi meşgul eder ve keyiflendirir. Stresten uzak durun. Stresle başa çıkmak için meditasyon, yoga veya derin nefes alma gibi teknikleri deneyebilirsiniz. Olumlu düşünmeye çalışın. Negatif düşüncelerin yerine olumlu düşüncelere odaklanmak ruh halinizi iyileştirir. Duygularınızı ifade edin. Duygularınızı bastırmak yerine güvendiğiniz bir kişiyle paylaşmak veya bir günlük tutmak faydalı olabilir. Sabırlı olun. İyileşme süreci zaman alabilir. Sabırlı olmanız önemlidir. Unutmayın, depresyon utanılacak bir durum değildir ve tedavi edilebilir. Eğer kendinizi kötü hissediyorsanız, lütfen bir uzmandan yardım almayı düşünün. Ek olarak, ilaç tedavisi, doktorunuz durumunuza göre antidepresan ilaçlar önerebilir. Psikoterapi. Bir terapistle konuşmak, duygularınızı anlamanıza ve başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Bu bilgiler genel bir rehber niteliğindedir. Her bireyin durumu farklı olduğu için bir uzmana danışmadan tedaviye başlamamanız önemlidir. Depresyon hakkında daha fazla bilgi için aşağıdaki kaynakları inceleyebilirsiniz. Depresyon ile nasıl başa çıkılır? Ata Sağlık Hastanesi atasaglik.com bağlantısı. Depresyondan kurtulmak için 10 altın öneri USP psikiyatri.com.tr bağlantısı. Lütfen kendinize iyi bakın.